Kurumuş boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar.
Bugün bir soruyu çözerken gelen serbest çağrışımla ilgili ilerleyeceğiz. X artı elli dört, x eksi eksi kırk iki. İşte bu gördüğünüz iki denklem bir sistem değil. Bunları taraf tarafa topladığınızda şöyle bir şey görüyorsunuz. Bak, y'ler gidiyor, x'i buluyorsunuz. Şimdi ne oldu? Y gitti, x yalnız kaldı. Artık x yalnızca bir sayıdan ibaret. Y meçhulde, burada yok. Denklemde burada duruyor. Hayatta da böyle olur. Ama kalanlar sayılar değil, anılardır, hatıralardır, çağrışımlardır.
Kurumuş boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım.